Hocam yasaların varlığı delili.
Evet.
İkincisi aslında e, bu deliller çok keyifli yani okuyunca da insan zevk alıyor.
Evet.
Ama sizden dinleyince daha çok zevk alacağız herhalde. Buyurun.
Yasaların varlığı delili bence çok önemli bir delil. Ve bundan bir sonraki evrenin keşfedilebilirliği delil.
Evet, evet.
Onun nedeni şu. Birçok bilim insanı bilim yapmalarını mümkün kılan koşullar üzerine düşünmeden bilim yapıyorlar. Dikkat edin bu sözüme.
Ha, evet. Bu, bunun hiç farkında değiller, değil mi?
Yani bu şeye benziyor. Yani birçok mesela piyano çalan kimse parmaklarının üzerine mesela beynimden çıkan sinir geliyor, parmağıma geliyor, parmağım tuşa vuruyor diye düşünmeden piyano çalar. Veya birçok top oynayan kişiyi düşünün. Ben de basket oynadım yıllarca. Basketbol oynadığımda mesela işte topu işte şöyle arkamdan çevireceğim, turnike atacağım falan.
Şimdi sektireceğim. Bundan sonra bir kere daha sektireceğim.
Ha yani şöyle düşünmem, yani beynimden gelen sinir işte şuradan elime gelimde sektir diyor. İşte turnike attığımda da hatta işte iki adımla turnike atılır değil. Artık oynaya oynaya bütün hepsi odaklaşmış. Onun ne biyolojisini düşünürsünüz.
Otomatik olarak yapıyorsunuz hepsini.
Hatta oyundaki birçok e, kuralı bile düşünmezsiniz. Otomatikman o kuralları biliyorsunuzdur. Şu kadar adım atılmayacak. Onları otomatikman e, yaparsınız, edersiniz. Onlar üzerine düşünmezsiniz, etmezsiniz. Şimdi birçok bilim insanı da emin olun bilim yaparken benim bilim yapmamı mümkün kılan koşullar nasıl oluştu düşünmüyor. Laboratuvara giriyor, bilim yapıyor. Fakat bu ikinci delilde ve üçüncü delilde şöyle bir iddiamız var. Bir bilim insanının bilim yapmasını mümkün kılan koşulların Allah'ın varlığı en iyi şekilde açıklar. Ve bunlar da felsefi açıdan ciddi bir açıklamaya muhtaç.
Evet.
Bunlardan bir tanesi işte e, yasaların varlığı. Yasalar eğer ki var olmasaydı sizin bilim yapmanız da mümkün olmazdı. Hatta bizim insan olup konuşmamız da mümkün olmazdı. Biz evrende yasaların var olması sayesinde insanız.
Yasalar derken neyi kastediyoruz hocam? Onu da.
Şunu diyeceğim, yasalar evrendeki düzenlilikleri ifade ediyor. Mesela buraya çay getirdiler ve namuslu bir çay, yeni kaynamış, birçok zaman onu diyoruz. Yani kimi çaylar böyle e, saatlerce kaynıyor.
Namussuz mu olur hocam?
Hilal T V'ye konuk olanlar bilsin, Hilal T V'de çaylar namuslu yapılıyor. Evet.
<laughs> Eyvallah.
Mesela çay bardağını buraya koyduk. Biz buraya koyduğunda çayın böyle duracağına eminiz çayı içerken. Yani çayı buraya koyduğumuzda bu zıplayıp da dışarıya çıkmıyor. Niye? Çünkü o belli yasalar çerçevesinde buraya konan su moleküllerinin bu şekilde duyması gerekiyor. Ve ben bundan önce çay içtiğimde çayın beni zehirlenmediğini, vücudumun bir tarafından giren suyun vücudumu delip de bir delik açmadığını gördüm. Bunların hepsi aslında, ama mesela bazı başka mesela çay yerine sıvılar öyle vücudu delebilir.
Evet.
Yani o kadar güçlü sıvılar olabilir. Değil mi? Zehirleyen. Ama e, bu çay moleküllerinin, çayla ilgili moleküllerin ve su moleküllerinde böyle bir özellik olmamasından delmiyor, değil mi? Hep su molekülleri aynı şekilde özellik duruyor. Veya yer çekimi yasası veyahut da ne bileyim o su molekülleriyle ilgili belli onlarla ilgili yasalar Böyle sürprizlerin olmamasını sağlıyor.
Her zaman aynı aynı şekilde davranalım.
Evet, biz mesela yataktan kalktığımızda her seferinde adım attık mı ileri doğru gidiyoruz, değil mi? Evrende hep aynı şekilde yerçekimi yasasının olmasından bunlar kaynaklı. Yataktan kalktığımızda hep aynı yataktayız. Bir anda mesela yataktan kalktığımızda yatağın yok olduğunu veya kendimizin İstanbul'da kalkıp Ankara'ya ışınlandığımızı, bir mesela ışık çok hızlı gidiyor. Değil mi? Yani saniyede inanılmaz hızlarda gidiyor. Yani biz bir saniyede buradan Ankara'yı geçecek şekilde bir yere gideriz.
Evet.
Değil mi? Yani ışık gibi hareket etsek. Ama kütlesi olan varlıklar ışık hızında hareket edemiyor. Onun da belli bir yasalar var. Yasalar çerçevesinde. Şimdi biz aslında bu evrendeki güncel ara, hayattaki birçok davranışımızda birçok kimse farkında değil ama evrende yasaların var olması sayesinde.
O yasalara güveniyoruz aynı zamanda.
Evet, farkında olmadan biz o yasalara güveniyoruz. Yani mesela kendisi ikinci diyelim birinci kattan aşağıya doğru atlayan birisi oradan düşeceğini biliyor. Yukarıya doğru uçmayacağını biliyor.
Biliyor.
Aslında o hep belli yasaların onu sağlaması sayesinde ve bilim insanları için de bu geçerli. Asitlerle bazlarla ilgili bir kimyacı laboratuvara girdiğinde bir çalışma yapacaksa asitlerin bazların bir özelliğini bulacağını biliyor. Bu da nedir? Aslında asitler bazlar hep belli yasalar çerçevesinde çalışan varlıklarsa böyle olabilir. Yani asitler bazlar bir gün böyle, ertesi gün şöyle hareket etse, İstanbul'da şöyle hareket ederken Van'da asitler bazlar ayrı hareket etse, Yeni Zelanda'da, hatta Andromeda galaksisinde bazı atom altı parçacıklar ayrı hareket etse şeyler, bizim evren hakkındaki bu bilgiyi bu şekilde elde etmemiz mümkün olmazdı.
Tutarsız değiller. Evet.
Bizim aslında evrende insan olarak hareket etmemizden bilimin bilim olmasına kadar mümkün kılan en önemli koşullardan bir tanesi evrende yasaların var olmasıdır, düzenliklerindir.
Zaten şöyle demişsiniz hocam, bilimsel çabanın temel hedeflerinden birisi değişen olguların arkasındaki yasaları bulmaktır.
Ve dikkat edin, bu evet
Yani bu bu olgular değişecek, biz o değişimin nereden kaynaklandığını görelim ama onu izleyebilelim, kararlılığını bilelim.
tabii mesela basit bildi bulduğumuz bir yasa, su işte belli basınç oranlarında şeyde ısıtıldığında şu derecede kaynar, yüz derecede kaynar mesela bu.
Tamam.
İşte bu bir yasa.
Evet.
Hep aynı şekilde e, hareket etmesinden kaynaklı. Biz bu sefer biliyoruz ki su ısıtılmasıyla kaynaması arasında bir ilişki olduğunu buluyoruz. Veyahut da ünlü Einstein'ın E eşittir M C karesi.
Evet.
E, yer çekimiyle ilgili yasalar, Schrödinger denklemi, asit bazların hareketleri ilgili diyelim ki kimyadaki e, bulunanlar. Bunların hepsi aslında nedir? Bilim insanları e, bizim yaptığımız o güncel deney ve gözlemlerin ötesine de geçip, daha ötesine geçip değil mi? Bunları çok daha sistematik ve düzenli bir şekilde yaparak evrenle ilgili bu yasalara ulaşıyorlar. Ama bütün bu yasaları bulmanın arkasında bilim insanının baş, aklında aslında başlangıçtan şöyle bir kanaat var. Burada bir düzenlilikler var evrende ve yasalar var. Yani yasaların varlığına inanç olmasa baştan Sizin, hayır tabii bilim zaten bizatihi bu demek.
Bilim yapmak imkansız.
Yani bu değişimlerin arkasındaki bu düzenliliğin sağlayan unsurları bulmak, yasaları bulmak demek. Yani siz laboratuvara girdiğinizde diyelim ki H iki S O dördün bir şekilde hareket ettiğini bulduğunuzda o iki gün sonra değişecekse o zaman sizin laboratuvara gidip H iki S O dört üzerine çalışmanızın bir mantığı yok.
Evet.
Çünkü o değişecek.
Bulduğunuz şeyde bir bulgu sayılmaz o zaman.
Tabii bu zamanda dikkat edin, yasalar zamanda ve mekanda düzenliliği sağlıyor. Yani İstanbul'da bulduğunuz şey Ankara'da geçerli, Ankara ve Türkiye'de geçerli olan İngiltere geçerli, hatta burada geçerli olan Ay'da geçerli yasa, Ay'da geçerli olan yasa diyelim Andromeda galaksisinde de geçerli. Başka galaksilerde de veya Güneş sistemimiz gibi bizim Samanyolu galaksisindeki başka yerlerde de geçerli. Bu inanç üzerine yasaları buluyoruz ve biz aslında bu yasaların varlığı sayesinde evreni tarif ediyoruz. Yasaların varlığı sayesinde şu anda bu televizyon programını hmm. izliyor birçok kimse. Fakat birçok kimse şunu karıştırıyor. Bak dikkat edin. Birçok kimsenin en önemli yanılgılarından bir tanesi bu. Ee, bilimin yasaların varlığını bulmakla neden yasaların var olduğunun cevabını verdiğini zannediyor. Bu aslında çok farklı.
İkisi farklı şeyler. Yani. Evet.
Bu soru daha bir felsefi açıklamaya muhtaç. Dikkat edin. Ne oluyor da kaos yok da evrende? Yani kargaşalar yok ve düzenli yasalar vardır sorusu çok dev bir soru.
Bir düzen var. Ve ben bunu anlayabiliyorum yani. Biz bunun üzerinde çalışabiliyorum. Neden böyle? Bir, bir uyum var yani.
Tabii muazzam bir uyum var.
İnsanın zihniyle evren arasında bir uyum var.
Evrenin her parçası aynı yasalara tabi. Katrilyon çarpı katrilyon çarpı katrilyon. Bu katrilyonlar kafadan atarak kullanmıyorum bu arada. Katrilyon on üzeri birin arkasından on iki sıfır demek. Katrilyon çarpı katrilyon çarpı katrilyon birin arkasından otuz altı sıfır demek. Katrilyon çarpı katrilyon çarpı katrilyon parçacıklar diyelim var dünyamızın etrafında. Güneş sistemimizde daha da fazlası var. Evrende. Ve mesela her bir aldığımız proton aynı yasaya uyuyor. Her bir atomun içinde diyelim güçlü nükleer kuvvet protonları bir arada tutarken çekirdekte aynı şekilde fonksiyon ediyor. Şuradaki işte bir noktadaki parçacık da böyle, şuradaki böyle, orada böyle. Peki evrenin bu kadar farklı noktasının hep aynı yasaya uymasının sebebi ne? Wittgenstein gibi ünlü bir filozof, daha evvelden de e, Bishop Berkeley bunu söylemiştir. O da ünlü bir filozof. E, e, bilimin yani evrenin yasalarını tarif eder bilim ama evrenin yasalarını açıklamaz. Bak dikkat edin. Evrenin yasalarını yani evrenin nasıl işlediğini tarif etmekle bu yasaların neden var olduğunu açıklaması birbirinden çok farklı. Ve Wittgenstein bu modernizm aldanmasıdır diyor. Bilimin yaptığını biz, çünkü bir kısım insanlar sanki bunlar nasıl olduğu da açıklıyor zannediyor yasa.
Hmm.
Biz buraya geldiğimizde işte daha kökenli, daha felsefi, daha kuşatıcı bir paradigmaya muhtacız. Nasıl var olduğunu açıklaması ve karşımıza çıkan, kitapta da benim baktığım şey şu, iki tane büyük paradigma var. Bir tane paradigma diyor ki bunları Allah koydu.
Materyalist ateizm de diyor ki hayır, doğa yasaları da kendi kendine vardı. O zaman diyorum ki haydi bunları yan yana koyalım, bakalım hangisi daha mantıklı. Materyalist ateizme baktığımızda şöyle diyor. Bu böyledir ve bunun hiçbir açıklama ihtiyacı yoktur diyor. Madde kendi kendine, evet, her bir noktada ayrı ayrı noktalar. Yani buradaki bir noktada böyle hareket ediyor, öbür noktada hareket ediyor. Bu böyledir diyor. Bunu böyle kabul edeceğiz. Bunun ayrıca diyor bir açıklama ihtiyacı yoktur diyor dikkatli bakarsan. Fakat bu kadar çok parçacığın birbirinden ayrı, her birinin aynı özelliklere sahip olması iyi düşünülürse aslında ciddi bir açıklamaya muhtaç. Ve aslında materyalizmin kabullenip hiçbir açıklama getirmediği şeye teizm, yani Allah inancı ciddi bir açıklama getiriyor. Bu açıklama nedir? Bir, teizme göre, ki teizmi burada dikkat edin Allah inancı anlamında kullanacağım, seyircilerimiz şaşırmasın.
Tamam.
Teizme göre Allah'ın kendisi akıl sahibi bir varlıktır. Bilinçli bir varlıktır. O yüzden bu evrenin rasyonelite, yani aklın anlayacağı şekle uymasını da sağlamıştır. Yani çünkü insan aklını da yaratan o, kendisi de akıl sahibi bir varlık.
Aklı da yaratan odur zaten.
Bu evrenin akla uygun yapısı da, yani yasaların varlığı sayesinde sağlanan şey evren, yani kendisi akıl sahibi bir varlık olduğu için Allah evrenin de akla uygun bir yapıda olmasını sağlamıştır. Yani tesadüf değil bu kadar katrilyon çarpı katrilyon çarpı katrilyon çarpı katrilyonca parçacığın her birinin aynı özellikte olması. İki, diğer bir açıklama değil mi? Birincisi dedik, baştan tekrar edelim. Evreni yaratan güç, rasyonel bir güç, akıl sahibi, irade bir güç ve bu evrenin akla uygun yapısını sağladığı içindir ki bilinçli bir şekilde oluşturulmuş bir şey bu. Tesadüf değil açıklaması, bilinçli oluşturulması bu kadar ayrı parçacık.
Değil.
İkincisi, bütün evrende tek bir irade var teizme göre. Mesela diyelim ki çok tanrılı sistemleri alalım. Mesela Hinduizm'deki veya eski Yunan'daki tanrılı alalım. Tanrılardan biri işte nehirlerden sorumlu, tanrılardan bir tanesi güneşten sorumlu gibi görüşler alalım. O yapılarda siz neyi beklersiniz? Eğer ki farklı iradeler bu evrendeki farklı noktalara hükmediyorlarsa o zaman evrende farklı yasalar oluşturmaları gerekir.
Gerekir, evet.
Ama bilimin bize koyduğu tabloya göre nehirlerin içindeki o H iki O'daki geçerli yasalar, işte orada geçerli olan diyelim elektromanyetik kuvvet, mesela güneşin içinde de geçerli.
Her yerde aynı yasalar geçerli. Güneşte de geçerli.
Orada da mesela hidrojen atomu ne özellik gösteriyorsa güneşin içinde de hidrojen helyuma dönüştürürken hidrojende hiçbir e, e, özelliğinde farklılık yok. Yani güneşe yasayı koyan kimse oraya koyan, onlara ayrı tanrıların hükmetmesi değil. Andromeda galaksisine hükmeden kimse Samanyolu galaksisine o. Evet. Güneşe hükmeden kimse aya hükmeden o veya dağlara hükmeden o. O zaman evrende ayrı ayrı iradeler olduğunu söyleyen çok tanrıcılık Mesela hiçbir açıklama gösteremiyor evrende farklı farklı noktalarda niye hep aynı yasalar geçerli.
Çökmüş oluyor.
Materyalizmse dediğim gibi zaten bir açıklama getirmiyor. Böyledir diyor sadece. Ama teizm bu rasyonel bir güç olmasının yanında bütün bu sisteme hakim olan güç tek bir irade. Tek bir irade olduğu içindir ki evrenin her noktasına aynı yasaları koymuş şeklinde farklı noktalarında evrenin aynı yasaların geçerli olmasını açıklıyor.
Bir de kitabınızda imtihan olmasıyla da bağlantısını kuruyorsunuz hocam.
İki. Heh. Bu da çok enteresan.
O da çok önemli.
Aslında İslam dininin en temel paradigmasının, yani hayat görüşünün özelliklerinden birisi bizim burada bir imtihan dünyasında olduğumuz gerçeğidir.
Evet.
İşte demin dedik ya, neden faiz yememelisin, neden namaz kılmalısın, neden mesela Allah'a yönelip dua etmelisin şeklindeki e, bütün dini iddialar aslında bir yerde açıklamasında burada bir imtihan dünyasında olmamızla ilgili e, açıklamayla da birleşirler. Çünkü sen bir imtihan dünyasındasın, bunları yapmazsan kaybedersin, yaparsan kazansın ve kazanacağın en önemli şey Allah'ın rızası, sonra cennet olur. Mesela değil mi? Bu iddiada imtihan dünyası...
O yüzden de bir kaos olmamalı. Düzenli bir şey olmalı ki sen imtihanda soruları biliyor olman lazım.
Tabii.
Soruları görüyor, aynı şartlarda görüyor olman.
Şöyle, e, şöyle diyelim, eylemlerimizin sonuçlarını bilmemiz lazım imtihan dünyasında olmamız için.
Evet.
Mesela diyelim ki İslam'ın emirlerinden bir tanesi diyelim ki birisi de fakire yardım etmek. Nedir? Benim burada bana bir gıda geldi. Ben o gıdadan alıp da kişiye veriyorsam mesela onun bedeni de benim bedenim gibi bir beden. O da bunu yediğinde karnı doyuyor. Ben onu vermekle onun ne olduğunu görüyorum. Çünkü o da benzer biyolojik yapı. Onda da biyolojik yasalar bedeninde geçerli. Veyahut da birisini onuncu kattan bir iten bir kişiye cani diyoruz. Niye? Çünkü onuncu kattan birisini ittiğinde onun düşüp öleceğini biliyor. Veyahut da çok ağır bir şekilde yaralanacağını biliyor.
Az evvel dediğiniz gibi bir kaos olsaydı orada e, farklı sürpriz sonuçlar elde edilseydi bir kişi cani olurken öbür kişi onu uçuran bir adam ol- olabilirdi.
Tabii. Mesela diyelim şöyle diyelim, yasaların olmadığı bir evrende olsak onuncu kattan diyelim birisi birisini ittiğinde o diyelim ki bazen havaya uçuyor olsun.
Evet.
Bazen yere düştüğünde top gibi zıplıyor olsun. Oh böyle eklemlerim açıldı bana iyi geldi diyor olsun. Buna benzer şeyler olsaydı bir insan bir insanı ittiğinde sonucunda ne olacağını bilmezdi. Veya biz birisine bizdeki gıdanın bir kısmını verdiğimizde onun karnının doyup doymayacağını, ona bir iyilik yapıp yapmayacağımızı bilemez olurdu.
Bilemezdik, evet.
Aslında bizim eylemlerimizden sorumlu olmamız bir eylemde bulunduğumuz zaman onun sonucunu bilmemize bağlı. İşte onun karnı doyuyor.
O da yasalarla alakalı.
Onu itersem o düşüyor, ölüyor. Yani imtihan dünyasında olmanın olmazsa olmaz şartı eylemlerimizin sonuçlarını bilmemiz. Eylemlerin sonuçlarını bilmemiz ancak ve ancak, altını çiziyorum, yasaların olduğu bir evrende mümkün.
Herkes için aynı yasaların geçerli olduğu bir evren.
Ha, o zaman şöyle bir şey var. Teizmin hayat görüşü içerisinde Yasaların olduğu bir evrende ancak imtihan mümkün olacağı için bu evrende yasaların varlığını beklenir kılacak bir unsur var. Ama materyalist ateizmin de mesela böyle yasaların varlığını beklenir kılacak bir unsur yok içerisinde. O zaman bir evrenin arkasında rasyonel bir güç olduğu için Allah, evrenin rasyonelite uygun yapısını, akla uygun yapısını yarattığını söyleyebildiğimiz için. İki, evrenin arkasında tek bir irade olduğu için bütün farklı noktalarda aynı yasaların geçerli olduğunu söyleyebildiğimiz için. Üç, imtihan tek tanrılı dinlerin hayat görüşünün en önemli unsuru olduğu için ve imtihan ancak yasaların evrende olduğu evrende mümkün olduğu için, yasaların varlığını beklenir kılacak bir unsur olduğu için, bütün bunlardan dolayı neden yasalar var gibi dev bilimin başlangıcını mümkün kılan, bizim yaşamamızı mümkün kılan bir soruya tatmin edici bir cevap veriyoruz. Ve bu entelektüel açıdan çok daha tatmin edici. Çünkü bu en dev böyle evrenle ilgili olgulardan biri yasaların var olması. Ve bu bilimin içinde milletin sandığı gibi bunun bir cevabı yok. Bilim sadece yasaları buluyor. Bu, bu sorunun cevabını aradığında siz felsefi arenaya geçiyorsunuz.
Bilim bununla uğraşmıyor bile yani.
Tabii ki bilim var olan yasaları keşfetmeye çalışıyor.